Herkese yeni bir günden ve yeni bir vlogdan selamlar. Anneciğim dur, anne açsın bir dakika. Şimdi üç tane kargomuz var. Onlarla bir açılış yapayım istedim. Hemen açayım, Yiğit'e de vereyim bir yandan. Ee, bu arada işte bu e, bir süredir biz çekemiyorduk bir şeyler. E, çünkü hem yedek videom vardı hem böyle işte hmm, bir şeyler çekesimiz yoktu falan derken nihayetinde bugün başladık. E, bugün birazcık evleri toparlayacağım. Dün annemdeydi. Kargolarımın ikisi anneme gitmişti zaten. E, o yüzden şunları temizleyeceğiz, iplerini. İlk şey olarak güzel. Yiğit'e şöyle isimli bir küçük çanta yaptırdım. Fermuar şeyi falan iyiymiş fermuarı. İçinde de şöyle bir tane daha gözü var. Ee, şimdi çünkü Yiğit'in böyle bu böyle tavşanlı çok tatlı duruyor bu arada. Peluş şeyi falan bayağı sert bu arada, iç şeyi. Hmm, naylon mu denir ne denir? Ee, yanlış hatırlamıyorsam bu bir de su geçirmez filandı böyle. Şu iplerini falan bir temizleyeceğim. E, Yiğit'e dediğim gibi böyle bir çanta yaptırdım. İşte bezini, ıslak mendilini, işte atıştırmalıklarını falan koymak için. Çünkü artık küçük çanta kullanıyorum ve e, çok büyük çanta artık taşımak istemiyorum. Bunu da böyle bebek arabasına koyarız diye düşündüm. Böyle burada acı kahve Yiğit yazıyor. Gayet hoş. E, bence iyi. Şimdi şöyle bir asalım. Bunu hatta bugün temizleriz. Yarın kullanırız. Yarın da e, arkadaşımla kahve içmeye dışarıya çıkacağız. Yani kahvemizi evde yapacağız. Böyle belki Florya'ya falan gideriz dedik. Bir bakalım, öyle bir plan yaptık bakalım. Ah, iki tanecik şöyle çok güzel bir kitap aldım. Şu hadi sarılalım anneciğim. <clears throat> Evet, köpük ile pıtır. Ee, şunu <laughs> şunu çok istiyordum zaten. Ee, İş Bankası yayınlarında güzel bir indirim vardı. Aa, bu arada görselleri anneciğim, görselleri çok tatlı, böyle çok soft tonlarda, hani ilgisini de çekebilir diye düşünüyorum. Ama Yiğit daha çok şu ara bu ince kitapları yırtıyor. Umarım bir zarar vermez şu an ona. Böyle çok güzel bir kitap. Ah, neyse. Gel bunu da alalım. Şimdi bak ne vereceğiz sana. Bunu kaldıralım. Bir de Yiğit'e H and M'den bir sipariş verdim. Vereceğim şimdi. Niye bu kadar huzursuzsun acaba anneciğim ya? Hani hiçbir problem yokken neden acaba? Tamam. Al. Ah, kitap. Ama daha çok yeni. <laughs> Birkaç kere okusaydık da ondan sonra yırtmayı deneseydin keşke. Tamam, bir tane bir tane şöyle tight'lı al, tamam.
Bir tane şöyle tight'lı bir şey aldım. İnce penye takım. E, çünkü artık böyle hani dışarıya falan çıktığımızda akşamları biraz serin oluyor. E, o yüzden böyle üşütmesin diye. Bu arada bunları ben büyük almışım ya. iki üç yaş. Eyvah. Neyse canı sağ olsun. Yırtarsa yapıştırırız. Şöyle bir tane lacivert ince tight'lı bir takım aldım Yiğit'e. Dediğim gibi bunlar böyle bayağı iyi. Y Ç'nin takımlarını falan da zaten seviyorum bayağı. Gidiyor kitap. Neyse bugün birazcık şöyle... Evet, o pıtır değil mi? Evet. Bunu da böyle yıkar artık şey yaparım. Yani yanımıza artık böyle yedek olarak bir tane de böyle uzun bir şeyler alırım diye düşünüyorum. Çünkü zaten dışarıya çıktığımız zamanlarda da genelde böyle yerlere falan oturuyor ya. Uzun bir şeyler giydireyim istiyorum. Hani e, börtü böcek batmasın falan. Börtü böcek işte böyle çıl çırpı falan batmasın diye. Bunu da atacağım makineye direkt. Şunları toparlayayım. Bugün şöyle bir evleri fırçalayıp nasıl bir temizlik biliyor musunuz? Bildiğiniz böyle asperox sıkıp fırçalayıp buharlıyla silmek istiyorum. Ama Yiğit'le tabii o birazcık zor olacak. Artık Yiğit uyudukça yavaş yavaş odaları tek tek yapacağım. Ama öncesinde bir süpürürüz. Yiğit'in de eline kendi süpürgesini veririm. Anneciğim açalım burayı ha. Hı hı. Bütün kitaplarımız yırtık biliyor musunuz bu arada? Hiç sağlam kitabımız yok. Hepsini yırttı. Yani hepsinde bir şey var. Bir tane böyle şu şeyde böyle yırtabileceği bir şey alacağım aslında ya. Hani çok şey olmayan ya da aynı kitaplardan birer tane daha alacağım. Bilmiyoruz, bir şekilde yapacağız bir şeyler. Neyse yavaştan biz ev toparlamaya başlayalım. Şunu da şu iplerini fazladan böyle hangi yol çıkıyor sanırım. Şunları da artık çıkartıp hı, çantamızı da hazırlayalım. Bunu bir temizleyelim. Şu iplerini bir ayıralım. Yani yavaş yavaş görüşürüz tekrardan. Aa, ne olmuş? Bam düşmüş sanırım. Evet. Arkadaşlar temizliği bitirdik. Biraz Yiğit'le yattık, dinlendik. Ne yapıyorsun anneciğim? Aldık biz daha sonra ama bayağı bildiğiniz yani yerleri falan fırçalaya fırçalaya temizledim. Gel anneciğim lütfen Yiğit, lütfen lütfen, hayır hayır. Olmaz, telefon yok. O kadar dağıldı ki Yiğit'in odası. Yani sadece yatak odası kaldı temizlenecek, bir de banyo kaldı. Ama tabii Yiğit'in odası inanılmaz derecede dağıldı. Size bir halini göstereyim. Aslında utanıyorum da göstermeye ama yapacak bir şey yok. Belim çok kötü ağrıyor. Yani kol, e, şeydeki mutfaktaki e, koltuğu tekrardan buraya getireceğim. Çünkü yerde oturdukça belim çok ağrıyor. Yiğit'in odası şu halde, yerde kitaplar, oyuncaklar, yani legolar, çekmeceleri boşalttı filan, rezil durumdayız ya. O kadar kötü durumda ki. Şunun kapaklarını açtık, öylece duruyor. Burası yani Allah'tan sadece şu yatağı birazcık derli toplu. Evet al.
Şurası deseniz yine aynı karıştı. Kitapları indirdik. Oraya şu ince yırttıklarını buraya koydum. Al anneciğim. Aslanı istedi, onu da attım da. Kayıp düşüyor. Yani çok karışık dediğim gibi yani. Her yer her yerde. Bir derli toplu yatak. <laughs> Orada da yatmıyor zaten. Bir de şurası, şu çantasının da içine yan giyeceği işte yanımıza alacağımız kıyafetleri koyduk ve yanımıza işte bunu alıp gideceğiz direkt atıştırmalıklarını alıp. Ee, şimdi fırına şey yapayım diyorum, böyle tavuk, tatlı patates falan koyayım, artık yemeğimi yavaş yavaş yapayım. Ama Yiğit dediğim gibi yani hiçbir yere ayrılamıyorum. Yani odasının kapısından çıkmaya çalıştığım anda hemen zaten yakalıyor. Hadi gel gidelim mutfağa gidelim, camdan bakalım. Gel birazcık. Gel gel, Ahmet camdaymış, gel gel. Yok, imkanı yok, gidemeyiz. Anneciğim yerde oturdukça belim ağrıyor artık benim, lütfen. Nasıl yapacağız? Olmadı bir şekilde ben çıkartıp Yiğit'i odanın kapısını kapatacağım. Ondan sonra da artık şarkı falan açarız. Gel şarkı dinleyelim birazcık. Gel şarkı açalım gel. Şarkı açalım Yiğit, hadi gel. Al onu. Bir an önce yemeğimi de yapmam lazım ki birazcık dinleneyim ya. Yiğit bugün çünkü çok az uyudu. Büyük bir ihtimalle erken uyumak isteyecek. Uf, hadi gel. O yüzden yemeği bir an önce halletmem lazım. Ben gidiyorum anneciğim, yemek yapmam lazım. Yemek yapmamız lazım. Hadi gidelim. Neyse ben kapatıyorum. Günaydın. Biz kalkalı baya baya oluyor. Anneme gideceğiz. Annemde kargolarım vardı. Hem onları alacağız. Hem de biraz böyle dinleneceğiz falan. Yemek falan. Aa, tavuk çıkartayım. Gelince tavuk yaparım. Çünkü inşallah erken gelebilirsek. Sizi şöyle koyayım. İnşallah düzgünce görünür. Görünmüyor. Dur. Hı. Evimiz bir tık dağınık. Yani ama şöyle bir dağınıklık var. Ee, çok değil. Şimdi aslında nohut, nohutlu tavuklu bir dürüm yapasım var ama onu nasıl yaparız bilmiyorum. Şimdi şuraya tavuğumuzu çıkartalım, aşağıya koyalım. Yanımıza pankek alacağız. Pankek yaptım Yiğit'e. Anneme giderken götüreceğim. Şunu yanımıza alalım. Aslında çöpleri falan çıkardım. Onları atacağım. Stanley'leri falan yıkıyorum. Onların şeyleri var yani, o dağınıklık var ya. Çok bir şeyimiz yok öyle. Şu pankekleri alacağım yanıma. Birkaç dilim aslında baklava alsam mı ya? Serkan gelirken Kübban'dan baklava almış. Çok da güzel aslında. Bir olmadı iki dilim, üç dilim de bir baklava alayım ben. Ya da ama annem diyette ya, yemez ki. Neyse. Gelince baklavalı milkshake yaparız, olmadı ya. Öyle işte. Bir de şey, Ee, Yiğit'in birkaç tane tişörtü vardı. Onları böyle anne makineleri kurdu ya, makinede böyle küçük bir böyle zikzak falan atarız diye düşündüm. Makinem deliyor büyük bir ihtimalle. Benim çamaşır makinem deliyor çamaşırları yani. Cüzdanı unutmayalım oğlum. Cüzdanımızı aldık, anahtarımızı aldık, çöplerimizi hazırladık. Babam arayınca gideceğiz yani. Hem çöpleri atarız hem e, pankek, onları bir poşete mi koysak ya? Nasıl yapacağız? Bir küçük poşete koyalım bize eşyalarımızı gelirken de, çünkü kargo falan alacağız. Ay Yiğit alerji olmaya başladı tekrardan ya. Yüzü falan kızarıyor. Öyle yani. Gelince de artık şu Mommy You Are Amazing vardı ya, onu da yapalım. Tripodumun şeyleri de geldi. Onları da hazırlarız hem. Al Yiğit bunu istersen. Şimdi annemlere geldik. İki tane kargom annemlere gelmişti. Onlara bir bakacağız. Evet. O seninki, bu benimki. Gel. Yiğit biliyorsunuz benim iki tane tripodumun şeyini kırdı. Bu başlık kısımlarını. Aa bir dakika, bu bir tane gelmiş. Bir dakika Yiğit, bir saniye anneciğim, bir saniye bebeğim. Bu ikili aldığıma eminim. Bununla ilgili bir... Dur bir dakika bebeğim, bir saniye dur. Bıçak var mı? Şurada varmış. Dur anneciğim bir saniye. Ha yok, iki tane gelmiş. Dur. Şu tripodumun uçlarını Yiğit kırmıştı ya, şunlardan aldım iki tane. Birisi Motoretto için, birisi o diğer olan için. Getir Yiğit şunu da. Bir de kutu oyunlarında böyle indirim vardı. Şu Mucit Panda'yı zaten seviyorum. Ee, Yiğit'e de genelde bir şeyler alıyoruz oradan. Of. Onları da kırma lütfen. Şu Puedo'nun şeylerinde, kutu oyunlarında dediğim gibi indirim vardı. Bunu da böyle Yiğit'e şu almak istediğim bir oyun vardı böyle hmm, saklamalı ya da nasıl anlatabilirim. Böyle işte kartları ters çeviriyorsunuz, bulduğunuzda bakıyorsunuz. E, tekrardan çeviriyorsunuz falan, işte aynılarını denk getiriyorsunuz. Bunda otuz altı tane falan vardı diye hatırlıyorum. otuz altı kart, toplam on sekiz hayvan. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şöyle kartları var. Bunlar, bunlar şey değil, kağıt değil bu arada. Eva. Ee, daha kalın ve daha şey e, dayanıklı oluyor. Böyle işte bunlar. Şöyle bir sürü hayvan var. Bunları işte böyle ters çevirip aynı hayvanları bulmaya çalışıyorsunuz. Böyle gayet güzel bir oyun. Bu böyle aile oyunu falan diye de geçiyor. Gayet hoş. Bir de bunu aldık. Kargolarımız bu kadardı. Birazdan parka gideceğiz. Artık oralarda açabilirsem açarım. Tekrardan görüşürüz.
Ay arkadaşlar biz parka gittik geldik annemlerden falan. Serkan da dişlerini çektirmişti orada. Ben sizi nereye tuttum? Serkan dişini çektirdi bugün. Bayağı şey geçiyormuş, sıkıntılı. Ağrıyormuş falan dişi hatta. Ondan şimdi böyle bir çorba yaptık annemlerde. Bir de şimdi böyle patatesli, patatesi böyle haşlama gibi yumuşak yapıyorum. Yani yağ da koydum ama böyle yumuşak olsun falan dedik. Üzerine işte yumurta kıracağız. Çok böyle katı şeyler falan yiyemiyormuş. Yiyemeyecekmiş yani üç gün sanırım. İşte gargara yapamayacak bilmem ne, bayağı bir liste falan vermiş doktoru. Hafta sonunda artık bir bakacağız. <laughs> Artık normal nasıl gezeriz falan bilmiyorum. Neyse. Şimdi onlar gelene kadar Yiğit'le Serkan aşağı indi. Annem çok güzel bir elbise almış biliyor musunuz arkadaşlar? Bayıldım bayıldım bayıldım. Uzun böyle mavi V yaka. Yarın giyeceğim çünkü anneme hemen yıkattırdım, kurulattırdım. Bunu hemen yarın bir kombinleyeceğim. Valla benim çok hoşuma gitti. Abi çok yamuk tutuyorum. Bir türlü şey yapamadım. Ama bu arada tripodun şeyleri de geldi. Artık rahat rahat vlog çekebiliriz. Bir süredir vlog falan çekemiyordum. Çünkü telefonu koyacak hiç yer yoktu. Şunu asalım. Bugün birazcık ütüm var. Onu hallederiz. Ev dağınık. Toparlarız. Belki yarın dışarıya çıkmayıp bir sonraki gün çıkarız. Kahvaltıya da gidemeyiz. Serkan bir şey <laughs> yiyemeyeceği için gitmenin de çok bir anlamı yok. Ama yaparız bir şeyler. Neyse. Serkanlar gelene kadar ben bir evi toparlayayım. Yiğit'in şu kutu oyununu falan bir kaldırayım şunu. Bunu biz kırdık bile yani şeylerine. Ev aydı gerçi de şey oldu böyle. İşte üst şeylerini falan birazcık soyduk. Neyse bir şey olmaz. Bu arada Trendyol'a ben çok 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 uzun zamandır bakmıyordum. Yani kıyafet hiç bakmıyordum. Trendyol'dan falan. Çok uzun zaman olmuştu bakmayalı. Ee, hep böyle işte dışarıda genelde Zara'dan, H and M'den falan bir şeyler alıyorduk. Ya da işte annem böyle işte Collins'ten, Mavi'den falan alıyorduk. Çok güzel iki parça bir şey beğendim. Onları bir Serkan'a göstereceğim. Yarın dışarıya çıkmamız gerekiyor. Bir kuyumcuya gitmem lazım. Kullanmadığım, çok uzun zamandır duran takılarım vardı, altınlar. Onları bir böyle e, yenileyeceğim, değiştireceğim. Yani işte onları verip üzerine biraz daha koyup başka bir şey alacağım falan. Neyse bakacağız işte. Yarın belki bu kuyumcuya gider. Oradan da bir şeyler içeriz, kahve falan. Şimdilik ben bir evi toparlıyorum.
Herkese günaydın. Kalktık biz, e, hemen mutfağı bir toparladım. Bayağı dağınıktı çünkü. Dün akşamın şeyleri ve ben makineyi çalıştırmayı unutmuşum. Canım, e, kahvaltıya böyle Yiğit'e pankek, bize de krep yapacağım. Yani böyle işte cevizli, fındıklı, bademli falan bir krep, pankek. Yani aynı hamur olacak. E, sadece Yiğit'in pankekinin içine ekstradan kuru dut ve kuru üzüm koyacağım. Yani böyle güzel bir işte şey yapacağım. Çünkü Yiğit pankek yiyor sadece kahvaltılarda. Başka hiçbir şey yemiyor. Onun için de sürekli yapmak zorunda kalıyorum. Aslında yumurtalı ekmek falan da yapabilirim. Bugün şöyle birazcık krep, pankek, yumurtalı ekmek. Yani Serkan da dişini çektirdiği için böyle sert, aslında simit falan düşünüyorduk ama simit falan yiyemiyor. Sert şeyler yiyemiyor. Bir şekilde böyle bir vitamin de alması lazım. Patates de kızartamam, çıtır çıtır oluyor. Onu da yiyemez. Aslında patates kızartıp üzerine domates sosu yapabilirim. Ama neyse, çay da içemiyor. Meyve suyu işte, e, organik meyve suyumuz vardı. Ondan şey yapacağız. Sıcak falan yasak çünkü. Dediğim gibi saat daha sekiz buçuk. Ee, ben harcımı hazırlasam yavaş yavaş aslında Yiğit izin verirse. İzin verir misin? <laughs> Telefon almak istiyor. Hayır. <laughs> Olmaz. Yavaş yavaş aslında ben harcımı hazırlayayım. Bileğimi çok kötü yakmıştım. Anneciğim lütfen. Bileğimi çok kötü yapmıştım. Yiğit'in pişi kremini sordum. Çünkü internete baktığım zaman sudo kremin iyi geldiği yazıyordu. Yani öyle yazmıştı birisi. Ben de denemek istedim. Bugün zaten bir şöyle bir eczaneye falan da gitmemiz lazım. Yanık ilacı falan almam lazım. Bayağı kötü çünkü. Görüyor musunuz? Bayağı kötü yandı. Çok acıyor yani. Bayağı acıyor hatta. Neyse şimdi ben harcımı hazırlayayım. Daha sonra yavaş yavaş artık Serkan kalkınca da onu dökerim. Yani makinem de bitmiş olur herhalde. Bit, bitmez. iki saat var diyor çünkü yumurtamı falan hazırlayayım. Ha, pankekine Yiğit'in muz da koyabilirim. Biraz daha besleyici olur. Ben şimdi malzemelerimi çıkartayım, size de göstereyim. Arkadaşlar ya pankek ya krep işi yalan oldu. Çünkü unum o kadar az kalmış ki. Çok az. Yani büyük bir ihtimalle pankek yapacağım. Olan malzemelerim bunlar işte. Keçi boynuzu unu, irmik, yumurta, yumurtaların tabii birazını kaldıracağım. Muz. Dur anneciğim. Badem, bu keten tohumu. Tamam canım. Ceviz, kuru üzüm, fındık ve dut kurusu ve un. Malzemelerim sadece bunlar. Bunlar böyle rondodan falan çekiyorum. Böyle bir güzelce şey yapıyorum. Uf, Yiğit de durmuyor. Pankek yapacağım. Yani Serkan'a da yumurtalı ekmek falan. Aslında unum olsaydı iyiydi ya. Ben unun bittiğini tamamen aklımdan çıkmış ama bugün bir alışveriş yaparsak un falan alırım. Çünkü muzum da bitti. Başka bir, bir şeyler daha alırız. Gel bakayım, tamamdır. Neyse ben Yiğit'in kahvaltısını hazırlayayım.
Of. Tekrardan artık görüşürüz. Kahvaltımızı yaptık. Serkan işe gitti. Yani bir toplantısı varmış. Cumartesi normalde gitmiyor ama bugün gitmesi gerekiyormuş. Ona gitti. Yiğit'i uyuttum. Hemen makineye siyahları attım. Ee, siyah çamaşırları. Onlardan sonra havlular var. Havlulardan sonra kısa programda yıkanacak beyazlar var. Daha sonra nevresim var. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Bugün ama çamaşırı bitirmem lazım ki akşama ütüyü yapabileyim. Yiğit uyuduktan sonra yapacağım ütüyü. Mutfak bu halde. Çöpüm, işte bulaşıklar falan makineye boşaltacağım. Ve şuradaki bulaşıkları kaldıracağım. Onların hepsi yıkanmışlar. Daha sonra da artık normal şunları yerleştireyim. Çok ses yapmak istemiyorum. Yani ses yapmamam lazım ki Yiğit uyanmasın. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Ya bekleyeceğim biraz daha uyanmasını. Ondan sonra halledeceğim. Ya da risk alacağım ve sessiz yapmaya çalışacağım. O da biraz zor olacak. Neyse en azından şu yıkanmışları kaldırayım. Makineyi açayım, havalansın. Buharı çıksın. Ondan sonra da artık yavaş yavaş onları halledeyim. Serkancığım eğer erken gelirse dışarıya çıkacağız. Hem bir kuyumcuya gideceğiz hem bir eczaneye gideceğiz. Bakalım dışarıya çıkarsak sizi tekrardan açarım. Zaten sabah mutfak toplamıştık. Tekrardan göstermeye gerek yok. Arkadaşlar aylar önce verdiğimiz Temu kargomuz geldi ve bugün son gündü, biliyor musunuz? Son gün geldi. Şimdi bir bakacağız, onu açacağız. Son gelecek bir kargo daha var ama o ne zaman gelir bilmiyorum. Yani aslında onu bundan hemen bir gün sonra mı iki gün sonra mı ne sipariş vermiştik. Neyse şunu açalım. Temu kargolarını artık birleştiriyorum ya. Bunu böyle onun içine açacağım. Şöyle üstten de size bir gösteririm neler aldığımızı. Şimdi hemen tripodu kuruyorum. Oğlum bu arada sadece yarım saat uyudu. Yani o arada ben de mutfağı topladım ve em, oturma odası ve mutfağı sildim ve girişim. Çamaşırlarım var. Onlar da bitecek. Ondan sonra onları asarız. Serkancığım hala iş yerinde. Erken gelirse dediğim gibi dışarıya çıkacağız. Hemen şu kargomuzu bir açalım bakalım, tamam. Ay Temu kargolarını açtık. Çoğu zaten Serkan'ın. Benim bir iki tane terlik var. Yiğit'in şu oyuncağı var. Şunu bayağı sevdim. Ay kolum o kadar acıyor ki. Şunu böyle ahşap bir oyuncak. Burada da böyle şekilleri var. Hemen kutusuna attım. Bunu da böyle bir güzelce sildim ve şeye koyacağım. Şu Ikea'nın kilitli poşetlerine. Şu işte kablo düzenleyici de bilmem neydi falan derken böyle bir kargo açılışı yaptık. Şimdi şunları Serkan gelince nereye koyacaksa koyar. Ondan sonra burayı da silerim. Bizler hazırlandık, dışarıya çıktık. Bir gölete gidiyoruz. Kahve falan içeceğiz. Oradan <laughs> inşallah Avcılar tarafına geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Ama Serkan Avcılar'a gitmemek için türlü türlü bahaneler uyduruyor tabii ki de.
Neyse şimdi bir gidiyoruz bakalım. Orada bir çay kahve bir şeyler içeriz. Belki bir şeyler yeriz, atıştırırız. Çünkü Serkan'cığım yemek yemiş, biz yemedik. Oradan da artık bakarız bir şeylere.
Ya yemekte zurna dürüm yedim ya.
Olsun ama biz hiç yemedik. Ama sen aslında diş çektirdin. Yani hijyenik olmayan şeyleri yememen lazım ve
Ya orada işçiler yiyorken onlara söyledim.
baharatlı yememen lazım yazmışlar o kadar, yani doktor söyledi o kadar.
Dedim lan
Allah kendi dikkat etmiyor.
onlara söylerken kendim de yedim işte.
Ben kırk kere tembihledim baharatlı falan yeme diye ama dinlemedi.